Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber korku şehrinden kaçış oynuyoruz. Arkadaşlar bugün korkunç bir şehrimiz var ve oradan kaçmaya çalışacağız. Her zamanki yanımda annem var.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Sesim bir anda kısıldı.
Evet.
Korku şehrimize bir bakalım.
Oo.
Girelim içeriye.
Şehirde, şehirde şehirmiş ya. Evet arkadaşlar.
Bu arada kızımızı değiştiremedik arkadaşlar bugün.
Neden?
Ee, vaktim olmadı o yüzden değiştiremedim.
Evet arkadaşlar, vakti olmadı. Ama bu biz miyiz?
Bir, aa, biz neden bu kadar?
Bu biz miyiz?
Evet.
Biz neye kadar güzeliz böyle? Allah'ım ne oluyor?
Bir öncekiyle aynı arkadaşlar. Şey, deniz kızıyız biz bugün.
Ama çok güzel görünüyoruz ya.
Çıkış yolunu bulacağız. Amacımız çıkış yolunu bulmak. Radyo aldık.
Bulacağız da. O, o dışarıdaki şey yaratık mıydı? Neydi? Dev gibi bir şeydi yani.
Tamam, buradan E ile açıyor.
Ya, o nasıl bir şey? Ona yakalanmayacağız değil mi?
Ne?
O bizi yer. Böyle güzel bir kızı. Aa, kovalıyor baksana. O ne ya? Eylül kaç kaç tavanlara çıkıyor. Aa, oradan çıktı.
Aa!
Aa, üstümüze mi atladı bizim?
Ne?
Ne yaptı bize?
Anlamadım.
Eylül. Bir dakika, ben nasıl yakaladığını hiç anlayamadım ki arkadaşlar.
Ben de anlamadım. Açam. Nereden gideceğiz? Labirent gibi bir yer.
Yukarıya çıkacaksın. Yukarıya oradan.
Kapıyı açmak için kol bul diyor. Ha.
Kol mu bul diyor?
Evet.
Aa, aa, açıldı burası. Gir bakalım. Yukarıda galiba. Orada evet. Evet, evet, evet.
Aha, şuradan şuradan.
Hadi merdiven varmış. Tırman çabuk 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 çabuk.
Kol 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 kol. Aç kolu.
Tamam, şimdi tekrar açtık çocuk, açtık ya sen de yani.
Açtık mı? Aa. Ya çocuğum gel sen de, hadi beraber gidelim.
Ay Eylül dikkat et, öyle canavar gibi şey var orada ya. Çıkmasın karşımıza.
Ya.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Hah, açıldı.
Tamam, şimdi buradan kaçıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Dikkat edin. Aa, burası da kapalı ama.
Buraya, buraya giremiyoruz. Aşağı Allah. Dur, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Ay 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 bir dakika. Uuu, aa, düştük.
Aa!
Nasıl düştük ya?
Düştük.
Gerçekten korkunç. Aa, nereye geldik?
Aa, aşağı düştük.
Bak orada bir resim var. Acaba o mu bizi kovalıyor? Bu, bu, bu mu acaba?
Bu kim ya?
Resimdeki kişi miydi o bizi kovalayan acaba?
Arkadaşlar çok değişik bir yerdeyiz.
Ay vallahi bu burası şehir mi ya? Burası bir evi. Aa!
İki tane bu. Aa! Yine yere düştük ya.
Yarasa mı yedi bizi ya? Bizi yarasa korkuttu.
Yarasa değil değil, radyo aldık. İki tane radyomuz var şu an.
Radyo mu toplamamız lazım? Şey bu be, kaset bu, kaset. Radyo diyor ya.
Kaset işte.
Kaset ya. Eski kasetlerden.
A- aynı şey işte.
Aynı şey değil ya.
Kontrol diyor.
Radyo ve kaset arasında dağlar kadar fark var. Neyse evet de bir burası, burası şehir mi? Bir binanın içinde miyiz? Bir fabrikada mıyız?
Burası neresi? Ha.
Evet burası şehir değil. Biz daha şehre gelmedik.
Buradan mı gideceğiz?
Herhalde. <gasps>
Buradan gelmiştik anne zaten.
Vallahi burası var ya, acayip bir yer.
Anne buradan gelmiştik anne zaten.
E, tamam oradan gitme o zaman. Tamam dikkat et. Aha bak bir tane daha.
Ha burada. Kaset.
Kaç tane toplayacağız?
Bilmiyorum ki. Üç tane topladık şu anda.
Aa. Ay.
Ko- koş diyor.
Koş geliyor demek ki, Allah kahretsin Eylül ya. Ay, seslere bakın arkadaşlar. Lanet gitsin, bu nasıl bir şeye de inanmıyorum. Geliyor mu hala?
Aa!
Ay, ay nasıl düştü? Düştün mü?
Anlamadım ki ne yaptığımızı. Kaç diyor bize sadece.
Kaç diyorsa kaç işte. Arkana bile dönme, bakma ya. Dur dur dur. Zıpla zıpla.
Zıpla. Burada yalnız sen zıplayamadın burada az önce. Dur dur dur. Oradan oraya oraya oraya.
Dur.
Evet.
Oraya zıplayayım.
Evet evet. Evet tamam.
Tamam.
Heh.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Müzik şu anda sakin.
Tamam.
Evet. Ay ne diyor ya, kontrol mü?
Kontrol mü? Ha kontrol değil değil şey şey.
Geldi geldi, zıpla zıpla zıpla.
Orada şey yapıyoruz.
Ay az daha düşüyordu Allah. Çok korktum.
Spam çekiyoruz.
Çok korktum ya, düşeceğim zannettim.
Tamam tamam hallettim hallettim.
O nasıl bir müzikti?
Anne benim anne benim elimden gelemeyecek iş var mı?
Yoktur.
Yoktur.
Tabii ki de yoktur.
Tabii ki de el yoktur.
Ay ödüm koptu. Ay birini öldürdü adam. Birini gebertti vallahi.
Anne o ses neydi?
Ay birini halletti oralarda. Yemin ediyorum halletti. O nasıl bir sesti öyle? Ay çocuk sen de gel bizi takip et. Gel gel.
Ne yapacağız burada?
Yardımcı oluruz sana da. Ta. Eylül yandan yandan. Ay, aa, niye oraya gidiyorsun? Ters gittin bence.
Aa, doğru gittik, doğru gittik, doğru gittik.
Emin misin? Aa evet doğru. Ay Eylül ay dikkat et. Sesler yine kork.
Yere düştü. Vallahi yere düştü.
Çocuk mu düştü?
Hayır, biz şeyi düşürdük, tahtayı düşürdük.
Ay düşsün tahtalar. Ay dikkat et dikkat et.
Aa düşüyorduk.
Düşüyordun az daha. Ay ödüm koptu.
Vallahi düşmedik, vallahi geldik. Tamam, tamam, sakin.
Çabuk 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 çabuk. Yine ko Eylül ya eteğinin altı da yani maşallah yani.
Tamam. Ya tamam, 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 tamam. Tamam, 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 tamam.
Ortam fena yani. O ne ya?
Arkadaşlar, burası bir şehir mi şimdi? Ben anlamadım.
Demek ki şehirmiş yani.
Aa kaseti almamız lazım oradan.
Nerede kaset? Aa içeride.
İçeride bir kaset var.
Ve merdiven var. Demek ki biz oraya girmek zorunda. Ay orası neresi Eylül ya?
Göremiyorum.
Önünü görerek. Bir dakika bir dakika bir dakika bak takıl. Ay, ay, ay dikkat et.
Önümü göremiyorum.
Ay diğer taraftan ya. Zıpla zıpla Eylül zıplayarak. Hadi hadi hadi.
Hadi kaçtı.
Ne diyor? Aa, kaç Eylül kaç. Ay kocaman dev gibi bir şey geliyor arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Vallahi geliyor anne, geliyor anne.
O nasıl bir şey ya? O nasıl bir bela? <laughs> Elini uzatıyor Eylül. Aa, yakaladı bizi.
Bilmiyordum, bilmiyordum, bilmiyordum.
<laughs> Böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle bir şeyler yapıyor.
Tamam, sakin. Ben çok fazla arkama baktım için öyle.
Ay. Bence de. Aa, çabuk sakın bakma arkana. Ben görüyorum zaten kollarını ya. Uzatıyor böyle böyle.
Ben hiç arkama bakmıyorum. Sıfır arkama bakacağım.
Sakın sakın bakma. Arkadaşlar arkanıza bakmadan kaçın. Ay ay çabuk çabuk tırman tırman tırman. Ay, yakaladı tırmanamadık. Kız tırmansana.
Lan tırmanmıyor bu.
Şeyin üstüne çıkacaksın. Oradan onun üstüne zıplamayacağım mı? Bakayım öyle mi? Ha böyleymiş.
Böyle böyle.
Ay arkadaşlar devasa büyük dev gibi bir şey ya. Bu küçücük bir kız. Tatlı bir kız nasıl kaçsın kurtulsun ondan. Ay inanmıyorum Eylül, ödüm koptu ya.
Tamam. Ben böyle kaçarken e, e oluyorum böyle.
Vallahi var ya. Vallahi buralar kaburgalar kalktı. Ay, ay ödüm koptu. Allah seni kaburga maburga da gene mi aynı yere düştün?
Gelmiyor umarım. Umarım.
Aynı yer mi? Nasıl düştün oraya ya?
Evet. Düştüm yanlışlıkla.
Ay Eylül sen de bazen beceriksizmişsin be.
Vallahi beceriksizim.
Öf dikkat et ya. Ay nasıl düşün? Ay dikkat et be. Çok.
Tamam tamam geldik geldik tekrardan.
Dur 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 tamam.
Aynı şeyi yaptım. Hayır. Hayır.
Beyin bedava.
Görmediniz, duymadınız böyle bir şey arkadaşlar.
Ay Hak, yani şu anda hakkımız dev gelip bizi yese haklı yani arkadaşlar.
Hayır haklı falan değil.
Haklı yani.
Ne var yani merdivenden çıkamadıysam? Belki bir obezim ben.
Ay bize bize üç kere hak verdi kaç diye yani. Değerlendiremedi senin sorunun. Ay orada bir şey var. Ne yazıyor kız? Elektriği kapat ve kapıyı aç diyor.
Kapıyı aç.
Aa evet bize elektrik çarptı işte.
Ne? Nasıl yani?
Aa elektrik nerede ki? Bir dakika tahtalardan gideceksin. Tahtalardan. Tahtada elektrik çarpmaz. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tahta. Metal yerlere dokunma. Metal şeylere dokunmayacaksın.
Heh. Tamam, elektriği kapadık.
Gördün mü? Evet.
Kapıyı aç diyor.
Şimdi Eylül tabii fizik, kimya, biyoloji bunlar başarısız olduğu için elektrik elektrik çarptığı anda ne yapacağını ne yapacağını bilemez bunlar arkadaşlar.
Hangi kapıyı açacağız?
Allah'tan ben varım yanında her zamanki gibi. Teşekkür ederim.
Kapıyı aç diyor. Kapıyı nasıl açacağız?
Aç o zaman. Kapıyı aç diyorsa aç o zaman.
Ha, buradan açacağız.
Evet devam devam.
Evet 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 işte böyle.
Ay! Nereye açtık kız, ne oluyor be? O nasıl bir kapı açılmaydı?
Kapı açtık, kapı açtık. Anne sen bunları anlayamazsın işte. Benim de şey var.
Ay vallahi yine kötü kötü sesler geliyor.
Düşünme var, anladın mı?
Ay kötü kötü sesler.
Ben de düşünebiliyorum.
Eylül kötü kötü sesler duyuyorum Eylül.
Ben de duyuyorum.
Eylül biraz daha yine kaçmak zorunda kalacağız gibi geliyor. Ay şunu yapma ya.
Burası neresi?
Ay yine kontrol montrol diyor.
Kontrol şey ya.
Bir zipline atla diyor.
Burada.
Şimdi bir dakika. Heh.
Nasıl yani?
Aa dışarıya mı çıktık? Aa işte aa yo yine bir çatıya geldik. Bir dakika.
Burası neresi?
Evet evet dışarıdayız şu anda arkadaşlar. Caddenin ortasında gidiyoruz. Tam böyle müsaitiz yakalanmaya. Dev gelsin bizi hop yakalasın. Ay, o neydi kız? Kız o neydi? Allah seni o neydi Eylül?
Bilmiyorum, çok korktum.
Anam o neydi? Hayalet miydi o?
Bir korktu. Anne çok korktum.
Godzilla mıydı ne? Seslere bak.
Anne o neydi?
Ay.
Hayalet gibi bir şey geçti oradan, gördün mü?
Burası nasıl bir şehir? Burası şehir değil, burası başka bir şey. Başka bir yer burası. Yine geçecek. Aa, aa.
Arabaya bak.
Allah, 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 Allah.
Araba düştü.
Eylül dikkat et. Eylül ne olur. Arkana bakma Eylül. Dönüp dönüp arkana bakma Eylül. Ay yine geçecek. O hayalet miydi kız? Neydi o? Aa, nasıl geliyor o ne? Aa.
Anne nereden bileyim anne ben?
Ay. O bizi yedi mi? Biz nasıl geldik buraya?
Amaç ne? Ama amacın ne olduğunu yazmıyor bize.
Aa biz buraya nasıl geldik? Işınlandık mı? O, o mu biz yedi mi? İçinde miyiz?
Anne hiçbir fikrim yok.
Neredeyiz?
Yukarıda bize ne yapmamız gerektiğini söylüyordu, artık söylemiyor.
Düştün. Bu berbat bir şey ya.
Kafayı yiyeceğim.
Ay biz buraya bir kere nasıl geldik? Bu arada dört tane kaset bulabilmiş. Ya yavaş ya, acele etmesene. İnsan gibi oyna ya. İnsanlıktan çıktım tamamen ya. Bu korkuyla insanlıktan çıkarsınız arkadaşlar zaten. Yani bu kontrol dediği...
Gördün mü?
Aa!
Yani orada anne, orada şey, ölünce orada devam ediyorsun.
Ta işte kontrol demek checkpoint demek.
Anladın mı? Kontrol.
Aynı anda aynı şeyi anladık.
Checkpoint.
Evet checkpoint oluyor yani. Kontroller checkpoint anlamına geliyormuş arkadaşlar.
İki saattir o İngilizcesini aklıma getirmeye çalışıyordum.
Ha işte checkpoint.
Sen...
Yok öyle şey olur arada.
Allah.
Arada olur öyle şeyler.
Şurada dört tane basamak var, geçemiyorsun ya. Geç şunları ya. Yes, tamam da ben burayı hala çözemiyorum. Ay bak yine arabalar. Sokaktayız herhalde.
Anne hayır, burası sokak değil artık.
Neresi? Aa evet, yani biz bir rüyanın içinde miyiz?
Bak.
Baksana havada her şey.
Bizi bir tane adam yakaladı yani.
Biz öldük herhalde arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar öldük galiba. Beyaz ışığı gördük az önce çünkü.
Aynen biz şu anda hayalet modundayız. Hayaletiz yani ama farkında değiliz. Biz hayaletiz şu anda arkadaşlar.
Şu şarkı çok rahatsız edici.
Bak sakin ol, tam bekleyerek bekle. Yani zıplayıp zıplama ikide bir. Bekle. Tamam bekle bir odaklan. Şöyle bir şey yap, hizanı al. Bekle. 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 Oh tamam. Merdivene merdivene mi?
Ne tarafa gideceğim?
Acaba? Niye yukarıya merdiven de vardı? Aa, ne oldu?
Kaset aldım. Radyo.
Ha onun için mi gittin oraya? Nereden gördün sen? Oradan değil Eylül. Arkanda merdivenden merdivenden.
Buradan buradan.
Geri gidiyorsun gibi geliyor bana.
Geri gitmiyorum.
Öldük geberdik zaten ya. Dur dur yavaş. Ay, yine başladın aceleci. Ay Allah, ay merdiven. Aa, aa yine bir yere geldik. Bak yine bir yere ışınlandık. Yine caddedeyiz.
Nereye?
Yine caddedeyiz arkadaşlar.
Bir kutu kibrit ve gaz kutusu bul diyor.
Bir kutu kibrit.
Kibrit.
Kibrit ve gaz kutusu bulduktan sonra üç beyaz kalbi ateşe ver.
Üç,
Tam bulduk. Gaz kutusu nerede? Dur kibriti al. İleride bir yerde gaz kutusu vardı. Sen devam et bakalım. Allah'ım yarabbim, gaz kutusu nerede acaba? Yoldan gitseydi niye saptım şimdi böyle? Ay bu ne ya?
üç büyük
Aa işte buydu bizi az önce yiyen.
Yürü git.
Yakalayan, üstümüze atlayan, bizi geberten.
Gaz kutusu. Gaz kutusu mu demişti?
Gaz kutusu dedi. Sonra üç tane kalp varmış.
Ha, kalpler burada.
Onları ateşe ver. Onları ateşe verdi. Aa yanımıza biri daha geldi.
Allah Allah. Anne çok değişik şeyler istiyor bizden ha.
Ay. Neden? Aa, Eylül bak öyle yerlere basma. Tuzak olabilir onlar.
Yok değildir değildir.
Kalpleri yak. Onlar çilek mi ya? Çilek, çileğe benzer. Nerede gaz kutusu? Bu da arıyor. Bu da arıyor. Arabanın içinde olabilir. Gazla ilgili bir şey olduğu için arabada olabilir bak. Ay diğer çocuk buldu mu acaba?
Hadi. Gaz kutusu nerede yazıyor.
Acaba o kutu, bu sandık mı ne? Bunun içi açılıyor mu Eylül bir yerleri? Açılmıyor. Şuradan devam et bakalım yanından.
Nerede?
Ay çok korkunçsun ya. Ay. Allah'ım ya Rabbim, neredesin?
Nerede?
Nereden bulacağız? Lambalarda olabilir mi Eylül lambalarda? Tırmanabilir miyiz acaba direklere?
Mm-mm, olmuyordur.
Hey Allah'ım ya Rabbim, gaz kutusu.
Gaz kutusu bu köşelerde mi? Bu mu?
Olabilir belki. Bakayım.
Değil. Aa ev.
Nerede ev ya? Aa buraya tırmanıyoruz. Ay nerelere geldik? Bur- burayı nasıl görmedik ya?
Ne bileyim, burada da yok. Burada da yoksa nerede var?
İçine girebiliyor muyuz Eylül?
Hayır giremiyoruz.
Ay. Or orada konteyner gibi bir şey vardı.
Biz nereye girdik?
Onun, onun belki bak. Ha.
Yok burada. Yok burada, nerede?
Hey Allah'ım ya Rabbim. O kalplerin yakınına git bakayım. Belki kalplerin oralarda bir yerdedir.
Bir dakika, bulacağız bulacağız bulacağız. Hadi bulacağız hadi.
Diğer çocuk buldu galiba çünkü yok ortalıkta. O, o halletti gitti işini.
Nerede olduğunu yazmış mı? Yok burada yazmıyor.
Yani mumlara yakın bir yerde olabilir. Orada mumlar vardı ya az önce aldığımız şey. Ay arkadaşlar.
Peki, yollara bakalım bak. Yollardan gidelim hadi.
Aa dur bakayım bak orada ışık yanıyor.
Dur.
Mumlar falan var. Bak orada işte bak.
Aa, Bu muymuş?
Ya buradaymış arkadaşlar bu işte. Şimdi şey evet bu işte gaz bidonu yani ya.
Buymuş. Tamam tamam. Ya anne ya buradaymış.
Evet.
Burası ne biçim bir yer ya?
Yakacağız şimdi bunları değil mi Eylül? Ateşi yak diyor.
Yaktık.
Üç tane, üç tane Eylül.
Bunu yaktık.
Arkadaşlar üç tane, üç tane yakacağız. Yanıyor mu şu anda?
Yaktık bunu.
Evet tamam, bir iki tane daha yak.
Diğeri nerede? Diğeri şurada.
Bu, bu mu? Yok bu değil.
Burada diğeri.
Şurada tamam.
Diğeri de sol şey sağda.
Aa, o onlara, ona bağlıymış. O kafaya bağlı bunlar. Onu mu acaba şey yapacak, böyle canlandıracak?
Onu canlandıracağız galiba.
Ay gerçekten mi? Bizi kovalar o zaman. Ay biz niye böyle bir şey yapıyoruz? Diğeri de şurada. Ay çat şeyde, evin tepesinde. Hey Allah'ım ya.
Hazır mısın anne?
Hazırım arkadaşlar. Vallahi herhalde o böyle canlanacak.
Ne olacağını bilmiyorum. Ne olacağını bilmiyorum.
Büyü gibi bir şey mi yapıyoruz biz şu anda ya? Ay bakalım ne olacak, çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum şu an ne olacağını.
Evet bak şimdi on...
Sesler. Sesler geldi.
Oo evet, sesleri duydunuz mu?
Anne sesleri duydun mu?
Evet arkadaşlar, kötü canavar uyanıyor. Uyanışa geçiyor.
Ne oldu?
Bak bak.
Bu ne?
Böyle ne oluyor ya? Kaç Eylül yakanın?
İçine mi girdik içine?
Aa, aa uyandık mı?
Bu ne? Uyandık.
Yine bir yere geldik.
Başım ağrıyor. Bekle, hepsi bir rüya mıydı?
Umarım bu kabus biter.
Umarım bu kabus biter.
Bence rüya değildi arkadaşlar.
Oyunumu oynadığın için teşekkürler eğer beğendiysen.
Bitti mi yani?
Aa bitmiş. Rüyadaymışız biz.
Rüya da burası ne biçim bir oda ya?
Arkadaşlar biz rüyadaymışız.
Çıksana kapıdan. Çıkabiliyor musun kapıdan?
Hayır, bunlar diğer oyunları. Aa rüyadaymışız.
Bu kapıdan çıkamıyor musun Eylül?
Hayır çıkamıyoruz.
Aa.
Arkadaşlar rüyaymış hepsi, bitti.
Ama ben demiştim değil mi arkadaşlar? Öldük ve rüyaya girdik demiştim ben.
Evet çok değişikti.
Ama güzel. Ama o şeyden çok korktum ya.
Evet.
Hem bir tanesi kovalarken bir de o beyaz şey geçti ya böyle.
Bir anda geldi aynen. Ay şu an bizi attı.
Üzerimize geldi ya.
Evet. Arkadaşlar videoyu eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki Roblox veya başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.